Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle I Am Cat yani babaanne oyununu oynuyoruz. Babaanne bir önceki bölümde felç kalmıştı. Ay, bir önceki bölüm diyorum. Ben her oynadığımda felç kalıyordum. Yani bir iki kere oynadım, felç kaldı bu kadın. Anlamadım ki. Her şey kıralım. Yuppi. Kadın elinde artık şey bırakmayacağım ha. Tabak çanak. Allah canını almasın. <laughs> Ya biri geldi ya. Trabzonlu mudur? Ya babaanne sen bir eksiktin zaten. İki bela var. La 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 la. Geliyorlar ya, vallahi geliyorlar. Dinleteceğim. Kadının vakti geçti artık, pencereye bu. Bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı. Bak yine şarkı açıp geliyor.
Cumburlop diye düşeceğim senin. Kalacaksın. İçinden cumburlop diye düşeceğim senin.
Ya tamam tamam. Ya tamam yeter. Bakın işte bu çocuklar deli deli deli. Bak yine şimdi abisine gidiyor. Bir şeyler söylüyor. Neyse biz kıralım. Uuu. Pıcı pıcı pıcısında. Bak geliyor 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 geliyor. Gidin pis bardaklar. Geliyor mu babaanne, gelme. Aa. Bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle açtım. Allah. Yine geldi. Bir dakika, ben kırdım mı? Nereye kırdım? Şimdi otur ara bunu. Ya ablası kardeşi bir olmuş, bana satışıyor ya. Hadi hadi. Oh gitti sonunda ikisi de. Abuzettin kalli bacı. Ananı gönderiyorum önden. Sen daha üzülmeye vaktin olmadan sen de gidiyorsun. Nasıl iş ama? Kimse üzmem.
Annem yatakta zıplamamı istemiyor. Ama ben istediğimi yaparım. Çünkü ben 18 yaşına geldim. Bunun bir zaten... Annem yatakta...
İçinden cumburlop diye düşeceğim senin.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar iki deli bir araya gelmemeliydi yani.
Aa, bu senin. Sadece video çekmiştim.
Evet arkadaşlar, şimdi iki bela geldi başıma.
Burası video.
Evet, şimdi aldık bu kuşu da. Cık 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 cık. Cık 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 cık.
Yüklendikten sonra sana ayarlayacağım.
Ya bak şurada tıraş makinesi olması lazım. Ben acaba... Baba ne? Aklımı aldın kadın. Şimdi başka kalmadığımız yer kalmadı galiba. Değil. Gözüme kestirdiğim o yer. Evet. Onu attım şimdi. Kadın geliyor.
Şimdi izlesene. Tamam.
Evet.
Abla tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya atıyoruz. Hemen aşağı atlayıp hoppala. Şimdi bu patimle bunu alıp şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ben risk almayı seven bir insan olarak bunu yapıyorum. Aa, kadının silme saatini böldük ya. Üzüldü. Kıyamam. Canlandı mı? Evet, senin gittiğine göre ikinci belamızı gönderdik. Ya bunu anlamsızca normal kedi şeyleri koysaydım ya kadın. Bundan her gün tırmanıyorum. Bir işime yaramıyor.
Neye basacağım?
Şöyle.
Başlatmak için buraya basacağım.
Bak reklam çıkacak şimdi. Isırıyorum. Ama çıkmasın.
Dur ben gidiyorum.
Aa, ya sen de süpürge bana versene, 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 versene. Telefonla konuşmaya gidecek. Bakın şimdi. Şimdi buradan geçebiliyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekilde geldik buraya. Evet, bence videomuz çok güzel oldu. Bir sonraki bölümde ne yapmamı istediğimi yorumlara yazın. Ve o zaman bugünlük görüşürüz. Şekilde patilerim.
Evet arkadaşlar.
Nasıl ama bitirelim? Görüşürüz. Goodbye. Bir sonraki bölümde lütfen ne istediğinizi yorumlara yazın. Öptüm. Bye.